Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber burada dükkana gelen yılbaşı teklifini alacağız. Onun dışında burada almak istediğim, size de söyledim sürekli. Hem videolarda hem yayınlarda almak istediğim iki kostüm vardı. Birisi kırmızı burunlu Nita'ydı. O zaten son kez geliyor artık, bir daha gelmeyecek. En azından hatıra şeklinde Nita'yı almak istiyorum oradan. Burada da Korsan Colt gerçekten çok beğendiğim bir kostümdü. Onu alacağım. Onun dışında burada biliyorsunuz ki bizim bir belalı karakterimiz vardı, Sandy. Sandy bizi çıkartana kadar bayağı bir yormuştu arkadaşlar ama şimdi sanki bunu Byron'a devretmiş gibi Byron çıkmıyor bu kez de. Burada umarım bugün Byron'ı çıkartırız diye düşünüyorum. Buradaki altın mega kutu da artık çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıkmazsa da üzülmeyeceğim. En azından yıldız güçleri ve aksesuarlarımızı tamamlarız diye düşünüyorum. En azından da buradan bu kostümleri alarak da hiçbir şey çıkartamazsak da teselli olur ama Byron'ı da çıkartırsak bu kostümlerle beraber bence gayet güzel olur. Hemen şuradan kutu oranlarımıza bakalım arkadaşlar. Gizemli savaşçımız 0.26-15 şeklinde görünüyor. İyi bir oran ama bakalım verecek mi vermeyecek mi? Burada da geçen satın almamızda oyun gemisini desteklemiştik. Bugün yine Rosetman'i destekliyoruz arkadaşlar. Sıra sıra destek vermeye devam edeceğiz elimizden geldiği kadarıyla. Hemen buradan gelip şuradaki yılbaşı teklifini bir alalım. Bakalım neler olacak, hep birlikte bir görelim. Evet, şu an bekliyoruz. Satın alma işleminin gerçekleşmesini bekliyoruz. Evet, şu an satın alma işlemimiz başarılı arkadaşlar ve 170 elmasımızı aldık. Buradan 1700 altın, 1700 altın da iyi aslında ve megalarla başlayalım. Hadi hayırlısı diyelim arkadaşlar. Ver yani, hani Byron'ı vermesen bile en azından yıldız gücü verebildiğin kadar yıldız gücüyle aksesuar ver bize ve ilk kutumuzdan başlayalım. İlk kutumuz direkt altın verdi bize. İkinci kutumuza bakıyorum. İkinci kutumuz bir şey verdi ama ne verdi bakıyorum abi. Buradan ne bu? Sıcak egzoz, güzel güzel. Carl'ın güzel bir aksesuarı geldi buradan da. Hemen bakıyorum buradan ne geliyor? Buradan da bir şey gelir mi? Evet, buradan da bir şey geldi. Ver şöyle güzel bir şey derken bu ne abi? Yedek mayın, tamam. Tiki de yükseltmiştim zaten. Hemen tekrar bakıyorum buradan sıradaki kutumuza basıyorum ve buradan da bir şey gelmedi. Ve buradan basıyorum arkadaşlar. Ne geldi? Yine bir şey gelmedi. Ya altınları, valla altınları iyi kasmış olduk arkadaşlar. Şu an tamam, bir şey gelmedi. Sıkıntı yok. Ne aldık buradan? Bakıyorum buradan neler almışız. Hemen şöyle kontrol edelim. Tiki almışız. Tamam, Tiki'nin bir tane aksesuarını almışız. En azından bunu da yükseltiriz. Buradan bakıyorum tekrardan. Başka ne var diye bakıyorum abi şöyle burada. Ya aslında çok İyi bir kutu açılımı olmadı. İki aksesuar mı? İki aksesuarla neyse en azından oranımız da yükselmiştir diye düşünüyorum. Hemen şuradan oranımızı da bir kontrol edelim. Bakalım kaç olmuş oranımız. Bakıyorum 0.2671. Sanki değişmemiş mi? Artmış mı? Göremedim. Tam hatırlayamıyorum ilk oranı da. Neyse şuradan hemen gelelim arkadaşlar. Dükkanda da destek verdiğimiz Rozetman varken hemen şuradan kırmızı burunlu Nita'mızı bir alalım. Kırmızı burunlu Nita buradan şöyle bir gelsin abi. Son şans hatıra olarak kalan bir kostüm olacak bize. Onun dışında da buradan korsan Colt alıyorum. Gerçekten istediğim bir kostümdü. Bu da severek ve isteyerek aldığım bir kostüm olmuş oldu. Burada da kaç elmasımız kaldı? 31 elmasımız kaldı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen ben kırmızı burunlu Nita'yla şöyle bir yapılan haritalarda bir gezelim bakalım. Yanlış kostüm aldık. Evet, şimdi doğru kostümü alıp oyunumuza girelim. Sadece şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Hatıra olarak kalacak olan kostüm. Arkadaş buradan nasıl bakacağız biz ya? Bu olmaz. Bu olmaz. Kaç abi, kaç kaç kaç. Burada gittik zaten. Burada zaten gittik. Evet. Şimdi şöyle bir gezelim bakalım. Bence gayet güzel ya. Nita'nın güzel kostümlerinden birisi diye düşünüyorum bu. Hemen şöyle bakalım. En azından Leon üzerimize gelebilir diye de düşünüyorum buradan da. Leon gitti gerçi oradan. İyi, burada da bir Rico var. Hemen şöyle gidelim. Kostüm güzel. Güzel ama Colt'un kostümü bence daha güzel arkadaşlar. Colt'un kostümünü daha bir çok beğendim. Bu hatıra olarak kalabilecek bir kostüm olduğu için bunu o sebeple aldım ama bakalım. Bir de Colt'un kostümüyle deneyelim bakalım. Evet, buradan bir de Colt'un kostümünü alalım arkadaşlar. Colt'u bir deneyelim. Bence güzel bir kostüm, yani oldukça beğendiğim bir kostüm. Atış efektlerinde özellikle böyle ateş çıkması var ya arkadaş, şöyle ateş benim gerçekten hoşuma gidiyor. Çok güzel bir kostüm yapmışlar. Kim yaptıysa ellerine sağlık gerçekten. Çok hoşuma giden bir kostüm oldu bu. Evet. Yani istediğim böyle ben dedim ya arkadaşlar, hoşuma giden kostümleri alıyorum diye. Bu kostüm gerçekten benim hoşuma gitti de şuradan Lou'dan bir kaçmamız lazım. Dur. Evet. Aksesuarı zaten efsane. Oldukça güzel de buradan biri gelebilir mi? Şöyle hemen bir Tara var sanki. Ah neyse. Neyse, bunu daha da deneriz arkadaşlar. Bakıyorum şu şekilde. Dediğim gibi bu sefer de belalı karakterimiz Byron oldu. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Bu Byron'ı da artık bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Yani hani Sandy kadar zorlayacağını düşünmüyorum ama yine bir zorlar diye düşünüyorum. Zaten şunları da almıyorum arkadaşlar. Bunları alsam bilmiyorum artık, hani Byron olur, olur da gelirse, yeni tekliflerde şöyle uygun ve güzel bugünkü gibi teklifler gelirse yine açarız ve Byron'ı alırız diye düşünüyorum. O yüzden buradaki güç puanlarını da bekletiyorum.
Bu arada bir de sürekli arkadaşlık ekle diyen arkadaşlarımız var. Ben isterim ki hepinizi burada arkadaş olarak ekleyeyim ama daha fazla kişiyi ne ekleyebiliyorum, ne ben ne arkadaşlarımız beni ekleyebiliyor, ne ben arkadaşlarımızı ekleyebiliyorum. Öyle bir durum var arkadaşlar. Dediğim gibi ama burada çok çok uzun süredir girmeyen arkadaşlarımız olursa demek ki oyunu bıraktı şeklinde onu arkadaşlıktan çıkartıp sizlere elimden geldiğince bu listeyi almaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi burada şu an benim gerçekten yapabileceğim bir durum yok. Burada da anlayışınıza sığınıyorum. Videomuzu bitirmeden önce de biliyorsunuz ki 30.000 aboneden sonraki ilk videomuz bu. Yani 30.000 abone özel videosundan sonra ilk videomuz bu. Ben gerçi o videoda hepinize teker teker teşekkür ettim ama ne kadar teşekkür etsem azdır. Bana bu zamana kadar destek olan, sevgisini veren bütün kardeşlerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin sevgisine layık olabilmek adına elimden gelen her şeyi yapıyorum. Biliyorsunuz ki abone sayımız azken yorumlar daha böyle bir okunabilir oluyor. Daha az oluyor. Kalp atıyoruz, yorum yapmaya çalışıyoruz. Ama anlayışınıza sığınıyorum ki abone sayısı arttıkça yorumlar da artıyor. Ama ben yine aynı gayretle, aynı hırsla hiçbir kardeşimin yorumunu atlamamak adına kalp atıyorum. Hani yoruma cevap yazamasam bile mutlaka bir kalp atmaya çalışıyorum. Gözümden kaçırdığım bir kardeşim varsa, eğer bu gözümden kaçırdığım bir kalp atamadığım kardeşim de bu sebeple üzüldüyse şimdiden hepinizin affına sığınıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.